Yine devlet güçlendikçe vatandaşı kendisine hizmet eder hale getiriyor. Ne demek kendisine hizmet eder hale getiriyor? Kazandığından daha az vergi alıyor. Devlete kazandığı, ayırdığı süreden daha azını istiyor. Bunlardan bir tanesi askerlik süresinin kısaltılmasıydı. Devlet diyor ki şimdi artık, eskiden ben senden bir ara üç yıldı. üç yıl askerlik yapanlar olmuş. Herkes babasına, işte dedesine sorarsa otuz ay yaptım, otuz altı ay yaptım, yirmi dört ay yaptım dediklerini bilirler. Bizim zamanımızda on iki aydı, on altı aydı, on altı ay. Yedek subay olarak yaptım, on altı ay askerlik yaptım. Ha, en son neydi? on beş aydı. Neye indirdik? on iki ay haline. Devlet diyor ki bunu güçlü devlet yapar. üç ay daha bana az çalış. Yani bunun bir başka ifadesi üç ay daha kendine çalış. Dolayısıyla da biz devlet güçlendikçe vatandaşına daha çok hizmet verecek, daha çok vatandaşının kendisine hizmet etmek isteyecek, etmesini isteyecek ve devlet de vatandaştan topladığını, aldığını yine vatandaşına hizmet olarak verecek. Eğer iki bin iki yılında topladığınız her yüz liralık verginin seksen altı lirası faize giderse geriye kalan on dört lirayla siz hizmet götüremezdiniz. Bu hizmet olmazdı. Olsa olsa yüzde on dört, on dördü personelini öderdi. Yani memurunun maaşını ödeyecek, işte kamuda çalışan işçisinin maaşını ödeyecek. Bunları ödersen geriye hiçbir zaman da yatırım kalmazdı. Ama şimdi ne oldu? Şimdi herhalde on dört lira gibi bir şey faize gidiyorsa geri kalan vatandaş hizmet olarak dönüyor. Vatandaşa hizmet olurken de vatandaş tabi devletinin bu kendisinden istemiş olduğu minimum gerekleri de yerine getirecek. Nedir? Biraz önce de Yadigar Hanım da söyledi. Sosyal Güvenlik Başkanımız kayıt dışı ekonomiyi kesinlikle hiçbir yerde itibar etmeyecek. Yani çalıştırdığı işçisinin alın terini kurumadan verecek ya, mutlaka Sosyal Güvenlik Kurumu'na tabi sigortalı olarak çalıştıracak. Bir başka vergisini zamanında ödeyecek. E bir başka nedir? Oyunu mutlaka gidip konuşacak. E bir başkası nedir? O da askerliğini mutlaka yapacak. Ve gecikmeden de yapacak. Muhakkak ki onun erteleme süresi var. Jandarma Genel Komutanlığı'nca Eylül ayından başlamak üzere ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nce de Ekim ayından başlamak üzere de artık yoklama, kaçağı ve bakayaların yurt genelinde aranması işlemleri başlatıldı. Yoklama, kaçağı ve bakayalara uygulanan idare para cezaları işlenen fiilin süresine göre de artmaktadır. Yani bu suçu işledikten sonra bile eğer kendin gelip yani hadi bu görevi yapmak istiyorum dediğinde, çünkü bu vatan görevi, o zaman cezası, idari para cezası çok az ama sen değil de ola ki jandarmadaki kardeşim, güvenlik elemanı ya da polisteki kardeşim seni bir şekilde getirmişse o zaman bu çok daha fazla, hatta üçe katlandığı bile olmaktadır. Mesela iki yıla kadar yoklama kaçağı olan bir kardeşim işlemlerini kendiliğinden tamamlatırsa beş yüz doksan üç lira idari para cezası veriyor. Ancak eğer ki işte güvenlik güçlerimizden, jandarmadan veya polis kardeşim getirmişse iki bin üç yüz yetmiş altı lira idari para cezası. Birisi beş yüz doksan üç lira, diğeri iki bin üç yüz yetmiş altı lira. Ha bu daha da artıyor. Ee, Hiçbir vatandaşımız gerek idari para cezasına gerekse de hiçbir e, hapis cezasına e, muhatap olmasını istemeyiz ve askerlik işlemlerini de zamanında yaptırmaları vatandaşlık görevi açısından, kendisi açısından da çok daha önemlidir diye düşünüyoruz. Peki, haydi. Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Alkışlar efendim, alkışlar gelsin.
Peki Ümmühan Hanım, şimdi sen soruyu sordun. Buradaki kardeşimiz yeni bir Alo yüz yetmişi Sivas'ta açtık. Bundan sonra inşallah sizin bu tip sorularınıza en kısa zamanda cevap verecekler. Şu anda sizin bölümünüzü açtı.